Merhabalar, iyi akşamlar. Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Bugün dolu bir gündemimiz var. Aslında gündem çok başkaydı. Dün milli takım tarihin en önemli zaferlerinden birini elde etmişti. Hollanda'yı dört iki yenmişti. Fakat bugün peş peşe haberler geldi. Ee, tabii ki en önemli haber Fenerbahçe'de hoca değişikliği. Türkiye Ligi'nde, Süper Lig'de hocalar birer birer gidiyor. Birer, ikişer, üçer, dörder derken sıra Fenerbahçe'ye geldi. İrfan yirmi beşte e, konuğumuz sevgili İrfan'la birlikteyiz. İrfan merhaba.
Merhabalar Bülent abi, iyi, iyi yayınlar.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Şimdi bu sabah e, saatleri, sabah değil de öğlenleyin Galatasaray Başkanı'nın açıklamaları var. Mustafa Cengiz Fenerbahçe Kulübü'nün yirmi sekiz şampiyonluk talebine itiraz etti. Federasyona dilekçe verdi. Biz bunu kabul etmiyoruz. Sakın onaylamayın dedi. O arada e, Nihat Özdemir'le yapılan program nedeniyle beIN Sports yorumcusu Güntekin Onay'a da bir, bayağı bir serzenişte bulundu. Böyle karışık işler var. Arkasından P F D K'nın Fatih Terim ve Ümit Kava-, e, Davala'ya verdiği ikişer maç ceza var. Fakat Fenerbahçe'de de hoca değişikliği var. Çok enteresan bir süreç. Erol Bulut sanki bekleniyordu. Yani pamuk ipliğine bağlıydı. Haftalardır deplasman maçları onu e, Fenerbahçe'de tutuyordu. Fakat yerine Emre Belözoğlu'nun hem de sezon sonuna kadar gelmesi sanki biraz sürpriz oldu. Şimdi yılların Fenerbahçe muhabirisin. Ne oldu Fenerbahçe'de? Bu karar nasıl alındı? Bundan sonra nasıl işleyecek? Başka bir ekibin de gönderilmesi söz konusu. Yani Erol Bulut'la gelen Erol Bulut'la gitti gibi bir durum da söz konusu anladığımız kadarıyla.
Evet.
E, sıcak gelişmeleri senden rica edelim.
Şunu söyleyeyim, aslında beklenen bir gelişmeydi. Yani yolların ayrılması beklenen gelişmeydi. Ee, şöyle söyleyeyim, hafta içerisinde yaptığımız haberlerde de aslında Erol Bulut'la sezon, sezon tamamen yolların ayrılacağını, bunun sezon sonuna sarkılabileceğini, yani on maçlık periyotta Erol Bulut'un takımda kalabileceği yönünde bir bilgi vardı. Ama e, hafta içerisinde e, Sayın Başkan Ali Koç'un ve Yönetim Kurulu'nun yaptığı toplantılarda e, Erol Bulut'un hemen gönderilmesi, bu milli takım arasında yeni gelecek e, ekibin de işte, e, yeni gelecek ekibin takımın başına geçmesi yönünde bir karar alındı. Bugün er, e, yapılan e, son son toplantıda da artık Ali, Sayın Başkan Ali Koç e, Erol Bulut'la yolları ayırma kararı aldı. E, Erol Bulut tesislere geldiğinde bu karar kendisine tebliğ edildi. E, futbolcularla takım başına antrenmana çıkmadı, onu söyleyelim. Futbolcularla ve kulüp personeli, tesis, e, tesis personeliyle vedalaştı. E, Emre Belözoğlu'nda da bugün bu karar.
Bunlar açık, özür dilerim, açıklamadan önce olan şeyler değil mi? Yani önce bu e, seremoni gerçekleştirildi, sonra kamuoyuna bilgi verildi.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Tabii, tabii. Ee, ondan sonra e, tabii bugün saat on altıda idman vardı. E, idmana e, tesislere geldi Erol Bulut. Orada e, bu kendisine karar tebliğ edildikten sonra futbolcu ve tesis personeliyle vedalaştı. Daha sonra Emre Belözoğlu'na da bu karar tebliğ edildi. Emre Belözoğlu da e, sezon sonuna kadar takımı çalıştıracak. Ama şunu belirtelim. E, Emre Belözoğlu'nun pro lisansı yok.
E, UEFA
Bir dakika, bir dakika. Şu araya ben girmek istiyorum e, sevgili İrfan. Şimdi normalde sistem olarak e, sportif direktör, teknik direktörle başkan arasında bir yerde. Yani şekil olarak teknik direktör sportif direktöre bağlı.
Hı hı.
Bu kararın sportif direktör tarafından alınması lazım. Ama sen diyorsun ki Emre Belözoğlu'na, yani sportif direktöre de tebligat gitti. Yani o zaman ondan bağımsız bir karar süreci, daha yukarıdan gelen bir süreç mi? Öyle mi anlamalıyız?
Şunu söyleyeyim, yani şunu söyleyeyim. Bu karar tabii e, mutlaka görüşülmüştür Emre Belözoğlu. Çünkü hafta içerisinde e, Sayın Başkan Ali Koç ve Emre Belözoğlu toplantılar yapıldı. Bu toplantılarda e, aslında e, Erol Bulut'un gideceği yönünde sinyaller de gelmeye başlanmıştı. E, gazetede de yaptığımız haberde de ben söylemiştim. Yani artık yolların tamamen ayrıldığını ve yeni teknik direktörlerle iletişim artık temaslara başlandığı yönünde de bir haber yapmıştık. E, ama e, bu on maçlık periyodu benden yine de Emre e, yine de bir Erol Bulut'la devam edeceğini düşünüyordum. Ama e, bugün e, karar, bugün alınan karar aslında biraz da sürpriz, yani beklenen ama e, biraz da sürpriz olduğunu söyleyebilirim. E, diğer açıdan baktığım zaman Emre Belözoğlu'nun e, pro lisansı yok. <clears throat> Geçen sezonda biliyorsunuz aynı e, süreç yaşanmıştı. Son yedi maçlık periyotta işte Volkan De.
Geçen sene, öz, ö, özür dilerim araya gireceğim. Geçen sene futbolcuydu Emre Belözoğlu.
Evet, futbolcuydu.
Yani şu yedi sekiz ay içinde kaptandı, futbolcuydu.
Futbolcuyu da
Oradan sportif direktör oldu. Şimdi teknik direktör. Yani <laughs> büyük bir
aslında şu da var, şu da var Bülent abi. Yani şimdi sportif direktörken yine tekrar sahaya, sahaya inmesi aslında biraz da Emre Belözoğlu açısından da ben bir dezavantaj olduğunu düşünüyorum. Şu açıdan dezavantaj. Yani bu tartışılır. Yani şimdi bir sportif direktörlük kariyerine başlıyorsunuz. Ee, yine e, ve e, bu kariyerin hemen başında yeniden sağ, e, sahada, sağ kenarında görev alıyorsunuz. E, ben Emre Belözoğlu'nun bunu isteyerek de kabul ettiğini pek düşünmüyorum aslında. Biraz zorunluluktan kabul ettiğini düşünüyorum. Çünkü on maçlık periyotta şu anda kimi getirebilirsiniz ki teknik adam olarak? Ee, yani yerli teknik adam deseniz zaten yerli teknik adam çok fazla yok. Aykut Kocaman zaten şu anda bir takım çalıştırıyor. Ersun Yanal başka bir takımı çalıştırıyor. Yani bu insanlara, bu iki teknik adamın nasıl ayrıldığı da e, ortada. Ee, yine baktığın zaman mecburiyetten aslında böyle bir tercih yapmak zorunda gittiler. Ee, Emre Belözoğlu'nun da şu anda e, pro lisansı yok, A lisansı var. Ee, yine e, iki maç yine takımın başında yer alabilir ama yedek kulübesinde oturmasında bir sorun yok. Geçen sezon futbolcu olduğu için, tabii futbolcu olduğu için e, ve ancak nasıl olabilirdi geçen sezon sağ kenarda olmasının Emre'nin e, futbol e, sözleşmesini feshedilip teknik direktör veya işte yardımcı antrenör olarak e, tescil edilmesi gerekiyordu. Şimdi böyle bir süreç yok. Emre Belözoğlu sağ kenarda yer alabilir ama yine iki maçlık bir e, süre boyunca sağ, e, takım başında ol, ol, olabilir teknik sorumlu olarak. Onun haricinde yine pro lisanslı bir teknik adamın görev alması gerekiyor. E, tabii burada nasıl bir yol izlenecek onu hep birlikte göreceğiz. Geçen sezonki gibi Tayyip Karapınar mı gelecek acaba? Onu da e, merak ediyoruz. Belki farklı bir e, kişi de olabilir. E, az önce de bahsettiniz. E, Erol Bulut'un da beraber gelen e, işte yardımcı antrenörler vardı. E, şimdi onlar kimler? Mehmet Yozgatlı.
E, İbrahim Kemal e, Menderes ana, analiz, e, analist, e, Pantelis e, işte Yunan e, kondisyoner e, Pantelis'te de e, yollar ayrıldı. Pant, Pantelis Pantelapos'ta da yollar ayrıldı. Ve yine Erol Bulut'un basın danışmanı Volkan Küçük e, bu isimlerle de e, Erol Bulut'la birlikte e, yollar ayrıldı. E, Emre Belözoğlu'nun bir yardımcı antrenör gibi bir e, görevlendirme, yeni bir yardımcı antrenör olarak görevlendirme yapala, yapabileceği de e, bilgiler dahilinde Bülent abi, bunu söyleyebilirim.
Şimdi kulübede şu andaki mevcut yapıda e, lisanslı, yani pro lisanslı olan antrenör yok değil mi? Selçuk e, yok.
Yok. Hayır, şöyle söyleyeyim.
E, Mehmet Aurelio, Mehmet, Mehmet Aurelio'nun var galiba ama ya.
Selçuk'un A lisansı var. Volkan Demir.
O be,
Hayır, hayır. Yok abi, yok. Yok, şöyle söyleyeyim. İlk başta Fenerbahçe transfer olduğunda Transfermarkt'ta pro lisansı var gözüküyordu. Ama ama e, A lisansı var. Yani o yanlış yazılmış. Sonra, sonra o bilgi de düzeltildi. Transfermarkt'taki bilgi de düzeltildi. Fenerbahçe'de şu anda yedek kulübesinde A, e, pro lisansı olan isim yok. Burada kim var? E, işte Volkan Demirel biliyorsunuz daha yeni B ve A, A B ile birlikte A'yı aslında birlikte aldığını söyleyebilirim. Volkan Demirel de Selçuk da öyle. E, Mehmet Aurelio'nun da e, yine A lisansı var. Zeki Gölen'in e, yine A lisansı var. E, şimdi e, Emre Belözoğlu'nun da e, A lisansı, UEFA B ve A lisansını almıştı. Onlar biliyorsunuz e, Dünya Şampiyonası'ndan sonra oradaki milli takım kadrosunda yer alan futbolculara böyle bir imkan tanınmıştı.
Haktan'ın evet.
Orada e, evet, hak tanınmıştı ama onlar geçici bir haktı. Hani biliyorsunuz daha sonra onların kursunu alması gerekiyordu. Futbolculuk döneminde Emre Belözoğlu UEFA B ve A lisansı kurslarına giderek bu lisanslarını aldı ama pro lisansı yok Emre'nin. Ee, tabii şimdi süreçte kim işte pro lisanslı kim görevlendirecek onu da hep birlikte göreceğiz.
Yetiş Tahir Hoca öyle mi? Yine altyapıda değil mi Tahir Hoca?
Tahir, Tahir Karapınar altyapıda. Ee, yine ben geçiş sürecinde yine Tahir Karapınar'ın ya da başka bir isim de olabilir ama ben yine de büyük ihtimalle yine Tahir Karapınar'ın gelmesini bekliyorum.
Şimdi tabii bu e, bir tartışma konusu. Deniz e, Derinsu'nun paylaşımını okudum. Çok doğru. Gelişinde e, yani Erol Hoca'nın gelişinde e, Serdar Çelikler'in de paylaşımı vardı. E, eleştiriler vardı. Serdar e, Çelik, e, Çelikler diyor ki ben e, onun gelişinde Anadolu'dan geliyor. Anadolu derken onu küçümsemek için söylemedim. Fenerbahçe başka bir yapı. Yani oraya hazır değil demek istedim. Şimdi insanlar anlıyor ne demek istediğimi diyor. Deniz'in iddiası da şu. Deniz de diyor ki hangi başarı kıstasıyla buraya geldi ki? E, yani o yüzden ben reaksiyon veriyorum ve kabullenemedim. Erol, hatta bizim futbol medyanın yayınına da katılmıştı Deniz. Orada da söylemişti. Erol Bulut'un şansını yüksek görmüyorum. Tutunamaz Fenerbahçe'de. Yanlış yapıyorlar demişti. Ee, er, şimdi Emre Belözoğlu için de aynı soru işareti var. Yani deneyimsiz bir Teknik adam da diyemeyeceğim. Yani teknik direktör e, kisvesi altında sahaya çıkacak ama hiçbir deneyimi yok. Tek avantajı şu olabilir.
E şunu söyleyeyim.
Kadroyu kuran insan. insan. Yani belki bir oradan avantaj olabilir. Sen nasıl düş- görüyorsun? Çok içindesin Fenerbahçe'nin.
Yani sonuçta te, şunu, şunu, şunu söyleyeyim. Zaten teknik direktör tecrübesi yok. Daha yeni futbolu bırakmış bir isimden bahsediyoruz. E, işte geçen sezon e, bu takımın kaptanıydı. Ama e, işte hatta sportif direktörlük tecrübesi de yoktu. Yeni sportif direktör olarak görev aldı. Ama tabii Emre Belözoğlu'nun şu var, e, bir liderlik özelliği var. Onu e, biliyoruz. Takım üzerinde önemli bir etkisi var. Özellikle bu sezonki transferden yerli futbolcular üzerinde de büyük bir etkisi var. Yabancı oyuncular üzerinde de e, evet saygı saygı gören bir isim takımda. Yine bir e, mutlaka bir etkisi olacaktır kalan o maç için ama e, şu var. Erol Bulut'un gönderilmesinin en büyük etkenlerinden bir tanesi e, Fenerbahçe'nin e, bu sezon oynadığı futbolda e, yani e, futbolun umut vermemesi. E, yani sezon boyunca e, şöyle ifade edeyim, e, otuz maça çıkmış Fenerbahçe. yirmi yedisinde farklı on birle sahaya çıkmış. Yani savunma kurgusu, orta saha kurgusu e, ve e, forvet hattı sürekli değişmiş e, Fenerbahçe'nin. Hatta oyuncuların sezon başından itibaren e, oyuncuların e, performansını, hiçbir oyuncunun performansı yükselmiyor. Aksine Fenerbahçe'de bazı oyuncuların e, performansının giderek düştüğünü gördük. Devre arasında kadroya katılan Attila Szalai, işte Osayi Samuel performansıyla öne çıktı. Onlar da zaten hazır gelmişlerdi Fenerbahçe'de. E, bu en fazla eleştirilen konulardan bir tanesiydi. İkincisi, e, futbolcular arasında bir diyalog sorunu yaşıyordu Erol Bulut. E, futbolcularla e, tabii bu çok fazla yansımadı medyaya ama iletişim konusunda sıkıntıları vardı. E, futbolcuların bazıları yansıdı. E, futbolcuların e, hocanın oyun sisteminden oyun taktiğini eleştirdiği e, konusunda e, e, bilgiler vardı. Hatta biliyorsunuz Caner Erkin e, kadro dışı kaldı ama Caner Erkin kadro dışı kalmalarından bir tanesi aslında burada bu futbolun, işte Fenerbahçe'nin bu futbolun şampiyonluğa yetmeyeceğini, futbolcuların nerede oynadığını yani taktik sistemi, hocanın taktiğini, taktik, oyun sistemini eleştirmişti. E, ve bu nedenle de kadro dışı e, kaldı aslında Caner Erkin. E, şimdi futbolcular diyalog sorunu yaşanıyor. İşte futbolcuların performansı artırılmıyor, artmadı. Ayrıca hoca kendi hatalarını da kabul etmeyen bir yapıya sahipti. Sonuçta her maç sonrası yenilginin veya puan kaybının ardından her, her maç sonrası işte beklemedik bir mağlubiyet aldık e, sloganıyla zaten basın toplantısına çıkıyordu. E, ama e, baktığımızda oyuncu değişiklikleri olsun, oyuna hamleler olsun sürekli eleştirilen e, bir yapıdaydı e, Erol Bulut. Tüm bu e, şeyler üst üste geldiğinde zaten sonunu aslında biraz da hazırlanmış olduğunu e, söyleyebilirim. Ama e, Emre Belözoğlu şimdi yine tartışmaların odağında olacak. E, niye tartışmaların odağında olacak? E, e, ne demişti? E, ben sahaya inmeyi düşünmüyorum ifadesi kullanmıştı ama bunu zaten biliyoruz. Sahaya inmeyi gerçekten düşünmüyordu. Aslında biraz bu mecburiyetten olan bir e, görevlendirme oldu bu. Yani biraz da kucağında bulduğunu söyleyebilirim bu görevlendirmeyi. E, başarılı olacak mı? Hep birlikte göreceğiz ama dediğim gibi belki bir e, o e, takıma bir coşku, bir e, heyecan katabilir Emre Belözoğlu. E, hep birlikte göreceğiz ama e, tabii çok da fazla şu anda bir e, sıkıntı var. Nasıl bir e, nasıl bir anlayışla sahada yer alacak? Hep birlikte göreceğiz. E, bir tecrübesi de var. Yani çok fazla teknik adamla çalıştı. Önemli teknik adamlarla çalıştı. Birçok teknik adamla çalıştı. Bunun sahaya yansıtması nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz Bülent abi.
Şimdi e, şu, şunu da söylüyorlar. Volkan Demirel ile Emre Belözoğlu arasında sanıldığı kadar ya bir yakınlık yok. Hatta birbirine şu anda mesafeliler. Bu, bu iddia ne derecede doğru ve nasıl takıma yansır? Onu da sorayım. Bir de e, Ferhat Orhan'la Emre Belözoğlu, Volkan Demirel Gençler Birliği ilgisi sonrası kavga ettiği iddiası aynı şeyi söylüyor. İddia ediliyor. Şimdi beraber mi çalışacaklar? Nasıl olacak? Teşekkürler demiş. Şimdi zaten en büyük...
E, kavga kavga söz konusu kavga söz konusu değil.
Hı.
Yani onu söyleyeyim. Kavga yok ama tabii mutlaka e, bir tartışma, hani, e, yani bir biliyorsunuz bu yenilgilerin ardından soyunma odasında gerginlikler had safhada, hatta futbolcular arasında da gerginlikler yaşanıyor. İşte birbirlerine bağırmalar, işte e, işte ne o pozisyonda nasıl e, o rakibi kaçırırsın, işte daha orada bir soyunma odasında bir gerginlik yaşanıyor ama bir kavga e, söz konusu değil. E, hem Volkan Demirel hem de Emre Belözoğlu e, sağ kenarında yer alacaklar. E, birlikte aslında e, çalışacaklar. E, nasıl bir e, ilişki, nasıl bir ilişki olacak bunu hep birlikte göreceğiz.
Peki oyun sisteminde sence Emre Belözoğlu nasıl dokunuşlarda bulunacak? Yani takım aynı mı kalacak, sistem aynı mı kalacak? Çünkü ben şunu anlıyorum. Caner Erkin'in e, kadro dışı kaldığı süreçte Ali Koç'un bir açıklaması var. E, ortak karar aldık diyor. Yani yönetim, sportif direktör ve teknik direktörün ortak kararı diyor. Belli ki bir ortak akıl değerlendirme yapıyorlar. Tek bir kişiye bırakmıyorlar. Böyle bir sistem var. E, yani o sistemin bir parçası da ha, Emre Emre Belözoğlu.
Aslında orada ortak,
Şimdi yani bu karar nasıl alınacak? Yani e, ve sistem sence değişir mi? Oyuncu tercihleri değişir mi?
benim aldığım bilgi aslında Caner Erkin'in kadro dışı kalmasını, Emre'nin çok fazla bir e, yani Emre kadro dışı kalmasını istemiyordu. Burada teknik heyetin bir kararı vardı. Orada da teknik heyete zaten teknik, e, teknik direktör Erol Bulut'la, yani Sayın Başkan Ali Koç e, futbolcularla yaptığı toplantıda Erol Bulut'un takımda kalacağını belirtmişti ve teknik heyetin kararı doğrultusunda aslında bu Caner Erkin'in kadro dışı kalması, Ozan Tufan'ın yedek kulübesine çekilmesi, yani bir sürede Ozan Tufan forma giymişti. Her ne kadar o da aslında kadro dışından kalacaktı ama yani oyuncuyu e, Avrupa Şampiyonası'nın sonrası satmayı düşündükleri için, e, yani bir yüksek bonservis geliri elde etmeyi düşündükleri için e, oyuncunun e, gel, e, daha da değerinin düşmesini istemediler. O yüzden Ozan Tufan'ı yedek kulübesinde beklettiler. E, ama burada az önce de söylediğim gibi e, Emre Belözoğlu Caner Erkin'in kadro dışı e, kalmasını e, yani taraftarı değildi. Hani farklı bir yolla bu çözülebilirdi ama teknik heyet kararı doğrusunda e, hem Caner Erkin kadro dışında kaldı. E, bunu eklemek istedim Bülent abi.
Hı hı. Peki şimdi bu <laughs> Ali Koç her sene e, bir hocayla başlıyor ama sonunu getiremiyor. İşte Cocu'yla başladı, Koeman'la devam etti. Sezonu üç antrenörle tamamladı. İşte geçen sene e, Ersun Yanal'la başladı, Tahir Hoca'yla tamamladı. Bu sene e, Erol Bulut'la başladı. Emre Belözoğlu'yla tamamlayacak gibi görünüyor. Şimdi <laughs> e, ya ne ya bu e, tu- tuhaf bir durum.
O çok çok fazla.
Şimdi çok kalibreli kadro kuruyorsunuz. Acemi bir antrenör getiriyorsunuz. Teknik direktör. İki buçuk senelik henüz. Üç senelik. Hatta Altan Tanrıkulu onunla ilgili bir paylaşım yapmış. Yani üç sene Avrupa çalıştırdığı takımları Avrupa kupalarına götürdü ama o takımlarla hiç sahaya çıkmadı Avrupa'da diye. Ee, Erol Bulut'un da böyle bir enteresan şeyi var. Yani sürekli farklı yerlere gidiyor. Ee, ama e, bu kadar deneyimli olma, deneyimi problemi olan bir e, hocadan sonra sıfır teknik direktörlük deneyimi olan bir ne teslim ediyorsunuz. Yani Ali Koç'un bakış açısı da enteresan. Yani sen nasıl yorumluyorsun Fenerbahçe Başkanı'nın bu o, hoca sörfüne?
Ya aslında ben sezon yani ilk e, yani göreve geldiğinden itibaren yani şunu söyleyeyim, Cocu'yla başladı. Aslında orada ben e, benim şahsi düşüncem Aykut Kocaman'la yola devam edilmesi düşün, yönündeydi benim düşüncem. Çünkü eğer o zaman e, devam edilmiş olsa ve mevcut kadro kurulmuş olsaydı çok farklı bir e, yapıyla devam edebilirdi diye düşünüyorum yönetimin. Daha sonra tabii Cocu'yla e, göreve geldi ama Cocu, Cocu'nun da e, işte çok başarısız bir performans ortaya koymasının ardından e, Ersun Yanal'la devam edildi. Şu anda baktığımızda üç senede beş tane teknik adam oldu herhalde. beş teknik adam olacak. E, yani bir başarısızlık var ortada. Bunu kimse artık inkar edemez. E, büyük bir sirkülasyon yaşadı. üç sezonda alınan oyunculara bakıyorsunuz. E, işte kaç transfer etti? Toplam e, elli bir, e, yani şu anda tam şey yapamadım ama işte yirmi iki bu sezon, on altı, on sekiz, yani bayağı bir yani elliye yakın üç sezonda da transfer yaptığını düşün, gördüğümüzde Fenerbahçe'nin hem teknik adam hem futbolcu transfer baktığımızda bir başarısızlık var ortada. Evet, başkan da bunu istem yani mutlaka e, işte başarılı olmak için belli hamleleri yaptı. Ama e, yaptığı hamlelerde de e, çıkan sonuç ortada. E, şunu şunu da belirteyim. E, nasıl bir e, bu sezondan sonra yani bu artık e, bu sezonda geçen sezonda Tahir Karapınar, Emre Belözoğlu, Volkan Demirel'le devam etti. Bu sezon Emre Belözoğlu artık yanında yine büyük ihtimalle Tahir Karapınar olur. Onunla devam edecek.
E, bu eğer yeni sezonda da ben Sayın Başkan Koç'un e, aday olacağını düşünüyorum. E, bu kez e, daha farklı, e, daha e, takım, yani daha tecrübeli ve e, önemli bir ismi takım başına getirmesi, getirmesi, getireceğini düşünüyorum. E, aslında Erol Bulut gelmeden önce e, Zlatko Dalić'le, Hırvatistan milli takımı Zlatko Dalić'le e, anlaşmaya varmıştı Fenerbahçe. Ama Avrupa Şampiyonası'nın e, ertelenmesi nedeniyle bu transfer gerçekleşmemişti. E, bir an önce takımın başına e, bir teknik adamın getirilmesi planlanıyordu. O yüzden de Erol Bulut'la anlaştı Fenerbahçe. E, şimdi e, Avrupa Şampiyonası sonrası ben e, Zlatko Dalić gibi bir ismin ya da e, Löw, Joachim Löw gibi bir ismin, e, e, şu anda ismi geçenlerden bir tanesi, River Plate'den Gallardo gibi Gallardo'nun, yani böyle kaliteli e, takımı e, yani tartış, tartışmasız, yani kimsenin tecrübesine bir şey diyemeyeceği bir teknik adamla yola devam edeceğini düşünüyorum.
Peki sevgili İrfan, çok teşekkür ederiz. E, Fenerbahçe'nin perde arkasına, bugün yaşananların perde arkasına yönelik bir e, kapı açtın, bilgilendirdin. Çok teşekkürler, sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sizlere de teşekkür ederiz efendim. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Şeyi de ekleyelim Bülent abi e, istiyorsanız.
Tabii.
E, şimdi Fenerbahçe'de bu sezon e, bugün antrenmana başladı ama Fenerbahçe'de Covid'de.
Tabii.
Yani beş futbolcu şu anda Covid. Artı bir kulüp.
Hatay maçı da ertelendi. Evet.
Hatay maçı da ertelendi. E, ve e, şöyle söyleyeyim, e, ilk, bu beş futbolcu da e, Covid oldu. Bugün yine bir test yapıldı. E, yine çünkü bu bulaş riskini, bulaş riskini kırmak için. E, bir kulüp personeli daha Covid çıktı. E, şu anda altı, yani sürekli test yapıyorlar. Hani e, bu süreçlerde bu sayı artabilir. Yani bu, yarın da bir test yine olacaklar. E, bu
Çok ayrılan var. Takımın yarısı gidiyor. Belki düşer ya.
şöyle söyleyeyim, dokuz tane e, şöyle dokuz futbolcu şu anda milli takımdardı. beş futbolcu Covid. E, on dört. iki tanesi zaten sakat. Yani Diego Perotti ile Sadık'ın Sadık Çıkı'nın sakatlığı var. on altı zaten Fenerbahçe şu anda yedi, e, takım olarak çok fazla futbolcu kalmadı. E, şu anda da antrenmanları o şekilde sürdürüyorlar ama bu umarım e, bu Covid sayısı daha fazla artmaz. Covid olan futbolcuların da e, işte milli takım arasında olması aslında biraz avantaj oldu. Denizlispor maçına yetişme ihtimalleri var. Onu söyleyelim. bir Nisan itibariyle, bir veya iki Nisan itibariyle e, oyuncuların e, karantina süreci bitecek. Bir testten geçecekler. Eğer negatif olurlarsa e, Denizlispor maçında forma giymelerine e, bir sakınca olmayacak. Aslında isimleri e, nispeten biliyoruz ama burada tabii açıklayamıyoruz, biliyorsunuz belli bir e, kurallar var. E, ama e, bu isimlerden bir tanesi sakat e, oyuncu. Ama diğer isimler e, işte e, ilk on birde zaman zaman forma giyen, yani kadroda yer alan e, bazıları da ilk on bir oyuncusu. Onu da son olarak ekleyelim.
Peki İrfan'cığım, çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun diyelim e, hastalığa yakalananlara da. E, bir kez daha burada bir noktayı koyalım. İyi akşamlar diliyoruz efendim. Hoşça kalın.
İyi.